Evet arkadaşlar, Arçelik bulaşık makinesi altmış iki otuzun ön panel, kontrol paneli yedek parçamızı aldık. Bunun ucu kırıktı, bunu değiştiriyoruz. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yıldız başlı vidayı söküyoruz. Hafif yukarı esnetiyoruz ve çıkarıyoruz. Şuradaki düğmeyi biz çekip çıkarttık. Bu şekilde çekip çıkarıyorsunuz. Burada da iki tane vida var. Söküyoruz. Boşa çıkarıyoruz. Bu işleri yaparken elektrik kablosunu fişten çıkartmayı unutmayınız. Elektrik çarpabilir. Ondan sonra paneli bu şekil yukarı doğru hafif çekiyoruz, açıyoruz. Şuradaki panel esnek bir şekilde tırnakları var. Tırnaklarından çok fazla şey yapmadan şu şekilde çıkarıyoruz. Hafif esnetip bunu boşa aldık. Ondan sonra buradaki düğmeler boşta. Bunun da şu altta tırnakları var. Şuradaki tırnakları biz aşağıdaki tırnakları şu şekil kurtarıyoruz. Ve yukarıdaki tırnakları da boşa aldıktan sonra buradaki bizim panelimiz boşa çıkmış olacak. Biraz burada çalışma yerimiz dar maalesef. Evet, şuradaki tırnak, tırnaklardan bunu kurtardık. Şurada bir tırnağımız var. Onu da kırmadan kırmadan evet kırmadan kırmadan çıkartıyoruz. Kırmadan çıkarttık. Ondan sonra bunu boşa aldık. Buradan boşa aldık. Şurada bir tane ee, cırt kelepçe ya da plastik kelepçe var. Bunu da boşa alacağız. Bunu da boşa aldıktan sonra Kesip atabiliriz aslında. Çok sıkıntı değil. Ama biz aynı şekilde kullanmayı düşündüğümüzden dolayı tekrar evet. Şöyle iğne, ya, iğne yardımıyla tırnağından tırnağını boşa çıkaracağız. Ya da siz bunu kesersiniz. Yeni strap ya da diğer adıyla cırt kelepçe alır kullanabilirsiniz. Evet, ben şu anda çıkarıyorum. Evet, ben çıkartıp boşaldım. Panel aşağıya çıkartmış olduk. Panel, gördüğünüz panel. Aynı paneli alıyoruz. Yeni paneli direkt ilk önce dikkatli bir şekilde kırmadan ilgili bölgeye direkt takıyoruz. Evet. Evet. Şuradaki düğmeleri yerine oturtmamız lazım. Evet.
Evet. Şu anda bütün hepsi oturdu. Evet. Şu anda evet oturtturduk. Kumanda şeyini de takıyoruz. İki tane vidası vardı. Evet, şu anda taktık. Burası tamamdır. Şimdi geldik. Şunu da açma kapama yerinde şuraya şu şekilde oturtturduk. Bu da oturtturduk buraya. Ondan sonra şuradaki switch'imizi takacağız. Switch'imizi de bu şekilde alıyoruz. Evet, switch'imizi de taktık. Buradakileri de taktık. Elle kontrol ediyoruz. Sıkıntımız yok. Şu kesmiş olduğumuz cırt kelepçe ya da strap. Şunu alıyoruz. Şunu yerine getiriyoruz. Orijinal haliyle tekrar yerine takıyoruz.
Şu şekilde. Tabii ki sizde yenisi, orijinali varsa onu kullanmanız daha iyi olur. Çünkü bunun mesafesi kısa olduğu için biz birazcık takmakta zorlanıyoruz. Şu anda taktık. Şimdi sistemi, bütün her şeyi kontrol ediyoruz. Kablolarımızı yerine geçiriyoruz. Bütün her şeyi oturtuyoruz. Kontrol ediyoruz. Şimdi buradan şöyle biraz hafif esneterek buraya oturtmuş oluyoruz. Gördüğümüz gibi paneli şu anda taktık. Evet, vidalarını takıyoruz. Hafif tutturalım. İlk önce buradan başlarsanız daha iyi olur. Çünkü açma kilidinin olduğu yer ve buradan kapak üzerinden tutup da gidiyor. Bir de malzemeleri sıkmadan ilk önce oturta oturta gidiyoruz. Yavaş yavaş bütün vidalar yerine oturduktan sonra en son tork yapacağız. Arkadaşlar ben bu işi kontrol kalemle yapıyorum. Siz <laughs> tabii ki normal uygun alet edevatla yapmanız gerekiyor. Bir tane vidamız kaldı. Bir tane vidamızı da şuraya takıyoruz. Ve işlemimiz işlemimiz sıktıktan sonra teşekkür ediyoruz. Kapak söküm, ön panel söküm takımı bu şekilde.